İslam'ın batıda moda olmasını mı bekliyorsun? Günümüzde birçok genç anadan doğma Müslüman olmasına rağmen İslam dininden uzaklaşıyor. Bazıları hayatlarının kalitesizliğini ya da kendi tembelliğini İslam'a bağlıyor. Sanki İslam dini onların başarısızlıklarının sebebiymiş gibi düşünüyorlar. Oysa durum tam tersi. İslam dini insanı en iyi versiyona ulaştırmak için bir rehberdir. Batı dünyasında başarıya ulaşmış insanlar, yüksek akademik dereceye sahip, iyi bir hayat sürenler hızla İslam'a yöneliyor. Bunun sebebi hayat kalitelerinin artmasıyla birlikte ruhsal ve bedensel olarak da İslam'ın sunduğu huzurun farkına varmaları. İslam insana ahlaki bir denge sunarak hem manevi hem de maddi olarak en iyi yaşamı sürdürmesini sağlar. Öte yandan Batılıların modasını takip eden gençler kendi kültürlerini, değerlerini unutarak sadece geçici heveslere kapılıyor. Sonuçta aileleri dağılma riskiyle karşı karşıya kalıyor. Ahlaki değerlerini kaybediyorlar. Unutulmamalıdır ki gerçek huzur ve mutluluk İslam'ın özünde mevcuttur. Kur'an-ı Kerim'de Allah şöyle buyuruyor: Kim de benim zikrimden yüz çevirirse onun için sıkıntılı bir yaşam vardır. Bu ayeti kerime İslam'a ne kadar ihtiyacımız olduğunu gösteriyor. Gerçek başarı yaşamın her alanında huzuru ve mutluluğu bulabilmektir. Sonuç olarak hiçbir yere bağlı kalmadan yalnızca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgi ve bağlılığımızla İslam'ın güzelliklerini hayatımıza entegre edelim. Bu hem ruhumuzu besler hem de bize gerçek bir başarı kazandırır. Ya sen?